Evet arkadaşlar. Kesme H100 kamyonet almaya gidiyoruz.
Ne demektir biliyor musun?
Yola çıktık.
Biz çalışıyorum. Mücadele veriyorum.
Mehmet abi burada. Konuş Mehmet abi.
Babanın yaptığı yollara bakın. Babanın taşağını yesin. Babaya beğenmeyenler babanın taşağını yesin. Bakın Tayyip babanın yaptığı yollara bakın.
Mehmet abi bu şimdi babanın köprüsü mü?
Aynen. Tayyip babamın yaptığı yollara bakın.
Orada bir kazık var Mehmet, kazık.
Babamın yaptığı yer kazık Köprünün kazıkları girsin onun götüne.
O kazığı sana mı yapmış Mehmet? He, onun götüne girsin. He, doğru diyor.
Baba yapmış oğlum, yapmış yapmış bak. Bak bak.
Evet.
Asya'yla Avrupa'ya bile baba. Görüyorsun. Yola bak, kaymak amına koyayım, kaymak.
Ama araba gitmiyor amına koyayım. Yol kaymak. Arabada sorun var. Evet arkadaşlar, bir kesme kamyonet almaya gidiyor. 2-3 araba baktık, beğenmedik. Bakalım bayım. İnşallah beğeniriz. Babanın köprüsünden de geçiyor. Bir babanın köprüsünü şöyle bir göstererek. Araba bile heyecanlandı abi. Ben bu köprüden geçemem. Bu köprüye layık değilim dedi resmen. <laughs>
Alo.
Ya bak babanın yaptığı
Vallahi Mehmet'e araba almaya gidiyoruz karşıya.
Bir de bu adam beğenmeyen bu adamın taşağını yesin. Sikiyor ağzına,
Hamle istiyorsan.
Aynı Yüzükler Efendisi filmi gibi la bak hala. Gerildim bak abi köprüye girince.
Ama yaptı da ya, adam yapıyor, adam çalışıyor ya. Allah'ımı gözünden
Denize bak Mehmet abi.
Oğlum babanın köprüsüne yaşıyorsan bak.
Ya.
Yok kapı zaten buna bu kapı ya. Bahane arıyorlar.
Benim olay da sessiz kalmaya ben arabamı
Bu arabanın kaportasından falan kelime dedikten sonra ayıptır.
bana epey bir şey sana anlatayım Çay geldim. Çay ben namaz kıldım da. Çayını
Tamam çay için. Yok yürü gideriz.
Dayı sen de gel bir çayımızı iç. Ben namaz kıldım, namaz kıldım.
Anahtar Muhammed üzerinde mi?
Evet. Antalya'dayız arkadaşlar. Antalya'dan sıradan bir gün.
Evet.
Kadriye Mahallesi Muhtarlığı Çay Ocağı.
Onları buraya çay ocağı.
Aynen. Çay yok ama. Çayı gideceksin, açacaksın, içini kendin yapacaksın.
<laughs>
<laughs>
Muhtar nere?
He?
Muhtar nere?
Muhtar yok. Aha Muhtar Mehmet abi. Muhtar Mehmet abi. Muhtarımız. Mehmet abi durumun iyi.
Hiç iyi değil, hiç iyi değil.
Niye? Antalya sıcak değil mi? İstanbul'da üşüyorduk ha.
Vallahi götümüz neydi buraya ne?
<laughs> Bura nere ya?
Sarı kartları koyma.
Bura nere? Ankara bak.
Hakan'a tut, Hakan'ı çek, Hakan'ı çek.
Aga tişörtü mişörtü çıkartmış bak.
Çıkar, penyeyi de çıkar.
Dün adam ceviz satıyordu, bugün bu sandalye yüklüyor Ford Transit'e.
Antalya, hem de Antalya gibi oldu.
He ya.
Sen Trabzonlu musun?
Bu Rize'nin Çayeli ilçesinden.
Rizeli mi?
He, bu sen tanımazsın bu adamı. Tanıyor musun adamı? Bir bak bakayım Mehmet abi.
Ne yapıyorsun oğlum?
Belki bir görmüştüm, bilmiyorum. Hayranca gördüm mü görmedim.
Yatıyor musun? İyi.